Sevgili akrep ve yükselen akrepler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda 15 ve 30 Eylül aralığında sizleri neler bekliyor onları keşfedeceğiz. Kartlarımızın öngörüleri ya da bize verebileceği tavsiyeler nelerdir? Onlara hep beraber bakacağız. Ama ilk önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayınız. <clears throat> Pardon. Bir de videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim seslerini de açmayı unutmayınız lütfen. Bu bir kolektif açılımdır. Uyumlandıklarınızı alın, uyumlanmadıklarınızı sevgiyle evrene iade edin. Bir de arkanıza bir yaslanın, derin bir nefes alın. Videodan, yani bu videonun karşınıza çıkması hiçbir zaman bir tesadüf değil. Almanız gereken bir mesaj vardır mutlaka. Ben kartlarımı açıyorum. Oo, kule kartı. Çok ani bir bitiş ya da çok ani hayatınızdan birilerini çıkaracaksınız bazı akrepler. Özellikle hatta şöyle netleştireyim, siz de net görün. Neyse şu kartlarımı bir açayım. Şöyle ay kartı, dördüncüsü de kılıç onlusu. Videoya odaklanın ve de size neler hissettiriyor bu şekiller, yani hayatınızın hangi alanını size ifade ediyor, onlara bir bakın derim. Ben ilk kartımız olan kule kartıyla başlıyorum. Kule ani gelişmeleri, beklenmedik yüzleşmeleri simgeliyor. İlişkinizde gizlenmiş bir konu açığa çıkabilir. Bu her ne kadar zorlayıcı olsa da ilişkinin temelini sağlamlaştırmak için belki de gerekli olandır. Bekar akrepler içinse aniden gelişen bir tanışma ya da geçmişten gelen bir yüzleşme gündeme gelebilir. Özellikle 16 Eylül'den sonra aşk hayatınızda beklenmedik olaylar olabilir. Bazı akrepler hayatlarından beklenmedik şekilde birilerini çıkabilir. Kimileriniz sevgilisini, kimileriniz bir dostluğu bitirebilir.
İş alanında düzeninizde ani değişimler meydana gelebilir. İş ortamında yeni bir yapılanma, ani bir görev değişikliği ya da üstlerinizden gelen sürpriz kararlar da olabilir. İlk anda zorlayıcı olsa da tabii ki bu değişim uzun vadede yeni fırsatları aslında getirebilir. Maddi konularda da planlarınızda ani değişiklikler meydana gelebilir. Bir harcama ya da beklenmedik bir ödeme gündeme gelebilir. Bu kart size temelleri sağlamlaştır, risklere karşı hazırlıklı ol mesajını veriyor. Yani çok açık ve net aslında mesajı bizlere. Bazılarınız belki bir çok ani bir şekilde iş değişikliği yapabilir. Ya da önünüze gelecek olan yeni bir fırsatı değerlendirecek olabilirsiniz. Ya da elinizde hali hazırda bulunan bir fırsat var. O fırsatı kendi lehinize çevirecek hamleler de yapabilirsiniz bazı akrepler. İkinci kartımız Kılıç Şövalyesi. Bu kart ilişkilerde hızlı gelişmelere işaret ediyor. Partnerinizle hızlı kararlar alabilir. Ani tartışmalara da girebilirsiniz açıkçası. Bekar akrepler içinse aniden başlayan yoğun bir iletişim söz konusu olabilir. Burada önemli olan düşünmeden hareket etmemek aslında. 18 Eylül civarı hızlı kararlar ve ani konuşmalar öne çıkabilir. İş hayatında çok hızlı bir tempoya girebilirsiniz. Projeler hızlanabilir, iletişimler yoğunlaşabilir iş konusunda. Ancak bu kart size acelecilikten kaçının mesajını veriyor. Strateji ve sabırla hareket etmek sizin için hata yapmanın önünü kesecek de diyebilirim. Maddi konulara gelirsek, maddi konularda hızlı gelişmeler ya da ani kararlar alma enerjisi var açıkçası. Acele yatırımlardan kaçınmanız lazım. Düşünerek adımlar attığınızda finansal anlamda avantaj sağlayabilirsiniz. Bir de bazılarınızın da bu ara çok ani ve de köklü değişimlere gidecek olabilir. Evli olanlarınız varsa eşinizle büyük bir tartışma olabilir. Bu yüzden ani kararlar vermekten de kaçının derim size.
Hayatınızda köklü değişiklikler olacak bazı akrepler için. Bu 15 ve 30 Eylül haftasında açıkçası biraz öfkenize yenik düşmemek için sakin kalmayı deneyin derim size. Çünkü daha sonradan bir pişmanlık enerjisi de olabilir ya da daha sonradan keşke bunu yapmasaydım dememek için biraz mantıklı hareket etmek, biraz da öfkenizi dizginlemeniz lazım açıkçası. Ay kartına geçelim. Ay kartı ilişkilerde belirsizlik, karmaşa ve duygusal gelgitleri de anlatır. Partnerinizle açık iletişim kurmazsanız yanlış anlamalar söz konusu olacak bazılarınız için. Bekar akrepler içinse yeni bir ilişkiyi tanırken biraz daha dikkatli olmak gerektiğini de söyler aslında ay kartı. Niyetler netleşmeden bağlanmamak önemli. Ay kartının şöyle bir özelliği var. Ay kartı belirsizlik, tamam belirsizlik, karmaşa. Bir de duygusal gelgitler olduğu kadar da aslında ay kartı bazı konularda yanıldığınızı da söyler sizlere. E, atıyorum bazı akrepler iş değişikliği yaparken hani hızlı bir kararla böyle ani iş değişikliği yapacaklar. Ama daha sonradan yanıldıklarında anlayabilirler. O yüzden ani kararlar vermekten de kaçının derim size. Bu iş değiştirirken de olabilir ya da bir ilişkiye başlarken de daha dikkatli olmanız gerektiğini de söyleyebilirim. Hayatınıza birini almadan önce enine boyuna karşınızdaki insanı araştırmanız ya da yatırım yapacak olanlarınız varsa enine boyuna araştırmadan, acele karar vermeden mantıklı bir şekilde aslında bu 15 ve de 30 Eylül aralığını sağlıklı bir şekilde de atlatabilirsiniz açıkçası. Akrep burçlarının bu dönem çok dikkatli olmaları gerekiyor açıkçası. Finansal alanda net olmayan durumlar olabilir. Beklediğiniz bir ödeme varsa gecikecek olabilir. Ya da Maddi konularda acele etmemeniz gerektiğinin altını çiziyor aslında biraz da. Kılıç onlusu bir döngünün bitişini ve yeni bir başlangıcın kapıda olduğunu anlatıyor. İlişkinizde zorlu bir dönem son bulabilir. Bu acı verici gibi görünse de aslında yeni bir sayfayı açmanız için gerekli bir adım olacak. Bekar akrepler içinse geçmiş yaraları tamamen kapatma zamanının da geldiğini söylüyor. Özellikle 27 Eylül civarı ilişkilerde bitiş ya da net kararlar gündeme gelebilir. İş hayatında zorlayıcı bir döngünün kapanışı söz konusu olabilir. Bir projenin bitmesi ya da iş değişikliği ya da uzun süredir sizi yoran bir sürecin son bulması gündeme gelebilir. Kartın mesajı şudur: Her bitiş yeni bir başlangıca kapı açar der. Hani ilk baktığımızda sırtında kılıçlar olan bir adam var. Hani ilk gördüğümüzde ay işte yaralı deriz ya. İşte her şey güzel şeyler olacakken sizi ilk önce bir sınava tabi tutar. Akrep burçlarının bazıları sınavın sonuna geldiler ve de mutlu bir kapı ya da yeni bir hayatın kapısını açacaklar diyebilirim. Maddi açıdan da artık zarar getiren, size yük olan bir konuyu sonlandırabilirsiniz. Bu belki bir borcun kapanışı ya da riskli bir yatırımdan çekilmek de olabilir. Acı verici bir farkındalık olsa da sonrasında ferahlık gelecek de diyebilirim net bir şekilde. Bazılarınız uzun zamandan beri süregelen bir ilişkiyi bitirebilir. Bu ilişkinin bitişi evet size acı verse de bu yeni kapıları ya da yeni bir sizi doğuracak da olabilir. Ya da kendinizi bulacak da olabilirsiniz. Özellikle bu 2 haftalık döngüde bazılarınız çok büyük sırları açığa çıkaracak. Bazılarınız yanıldığını anlayacak. Bazılarınız karşınızda duran insanların iç yüzlerini öğrenecek olabilirsiniz bazılarınız. Bazılarınız ile ise Etrafında ne kadar sahte dostluk varsa hepsinden tek seferde arınacak olabilir. Çünkü karşınızdaki insanlar konusunda ne kadar yanıldığınızı da anlayacak olabilirsiniz bazı akrepler. Şöyle söyleyeyim size. Geçmişte ne yaşamış olursanız olun, bu kartlar ilk baktığımızda biraz ürkütse de aslında kılıç onlusuyla yeni bir kapının açılacağını aldık ve de kabul ettik. Kılıç onlusu artık sona geldiniz diyor. Sizin ne kadar zorluklarınız, ne kadar çektiğiniz cefalar varsa hepsi sona erecek. Yeter ki aceleci davranmayın. Mantığınızla kalbiniz arasındaki dengeyi her zaman kurun. Akrep burcu biliyorsunuz sağlamdır. Akrep burcu demek güven demek. Güven demek kendine güven demek, başkalarına değil. Akrep burcu zarar gördüğünde biliyorsunuz ki arkada bir kuyruğu var ve de direktman zaten zehirlidir. Ama bu dönemde akrep burçları 6. hisleriyle beraber çok şeyi değiştirecek, çok şeyi de başaracak. Ondan da eminim. Akrep burcu tutkuludur. Akrep burcu kararlıdır. Akrep burcu karakteristik olarak karakteri oturmuş en sağlam burçlardan bir tanesidir. En azından şöyle söyleyeyim. Akrep burcu dediğinizde aklınıza ilk gelen şu olsun. Akrep burcu nettir. Akrep burcu yalanı sevmez. Akrep burcu arkasından iş çevrilmesine asla müsaade etmez. Çevrildiği zaman da işte böyle sizi hayatınızdan çıkarır. Yani bu dediklerimden umarım bir şeyler çıkarmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak açıkçası. Kule kartıyla ani değişimler, yıkılıp yeniden yapılanma dedik. Kılıç şövalyesiyle hızlı gelişmeler, ani kararlardan kendimizi sakınmamız gerektiğini söyledik. Pardon. Ay kartı belirsizlik, sezgilere güven ama gerçekleri de arayın dedik. Kılıç onlusu bitişler, kapanışlar ve yeni başlangıçlara hazırlık dedik. Bence çok güzel çıktı, bilmiyorum. Ve de dikkat etmeniz gereken tarihlerde şu şekildeydi. 16 Eylül, Beklenmedik gelişmeler dedik. 18 Eylül'de hızlı kararlar ve de acelecilikten uzak durmanız gerektiğinin altını çizdik. 23 Eylül'de belirsizlik ve kafa karışıklığına sebep olacak bazı olaylar gündeme gelebilir dedik. Ve de 27 Eylül'de de bitişler, yeni başlangıçların habercisi dedik. Şimdi videomuzun sonuna geldik. İçinizde özel bakım yaptırmak isteyen olursa emilyastrotarot@gmail.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Mail atabilirsiniz bana. Detayları ben size iletiyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama videoyu buraya kadar izlediysen kanalıma abone olmayı ve de gönderimi beğenmeyi unutmayınız. Çünkü burada bir emek var. Emek olduğu için de hani karşılıklı enerjilerimizin uyuşması için aynı frekansta buluşmamız için kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, aşkla, huzurla kalın. Gününüz ve de önünüzdeki günler bol bereketli olsun. Allah yolunuzu açık etsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.